Boyunun ne kadar uzayacağı yüzde seksen oranında genlerin tarafından belirlenir. Geriye kalan etmenler ise çevresel faktörler ve beslenmedir. Büyümekte olduğun yıllarda yetersiz besleniyorsan maalesef tam potansiyeline ulaşamazsın. Gelişim çağında yeterli protein almanın büyümeye olumlu katkı sağladığı bilimsel araştırmalar sayesinde gözlemlenmiştir. Yiyerek daha uzun olacağının bir garantisi yok elbette, ancak dengeli bir yağ, protein, karbonhidrat diyeti ve iyi uyku alışkanlığı önerilmektedir. Şunu kabul etmelisin ki gün boyunca ayakta durduğunda omurilik diskleri arasındaki sıvı keselerine uygulanan baskı nedeniyle boyunda geçici olarak yüzde bir oranında azalma olur. Uzanma hareketi yaparak tekrar eski uzunluğunu kazanırsın. Bir ay boyunca ayakta kalsan boyun yine yüzde birden daha fazla kısalmaz. Yine aynı şekilde bir ay boyunca gerili bir şekilde beklesen boyun yüzde birden fazla uzamaz. Aklına şöyle bir soru takılabilir: O zaman neden basketbolcular uzun boylu? Cevap çok basit. Onlar zaten uzun boylu çocuklardan seçiliyor. Yeri gelmişken söyleyeyim. Çocuk yaşta uzun boyundan dolayı basketbol kulüplerine kabul edilip de iyi beslenemediği için gelişemeyen ve kulüpten ayrılmak zorunda kalan öğrencilerimin olduğunu bilmeni isterim. Devam edelim. Senin kemiklerinin ucunda epifiz denen plakalar var. Bu plakalar üst üste eklendikçe kemiklerin uzar, yani sen uzarsın. Özellikle ergenlik döneminde bu plakalar çok hızlı bir şekilde kemiklerin uzamasına sebep olur. Ergenlik döneminde kemiklerinde hissettiğin ağrıların sebebi de budur. Ergenlik döneminin sonunda bu ağrılar biter. Bununla birlikte uzaman da biter. Buraya kadar artık uzamayacaksın. Büyüme çağında yapılan halter gibi ağır sporların kemik ucundaki epifiz plakalarına zarar vererek büyümeyi olumsuz etkilediği yönünde inanış var. Ancak bu halen bilimsel olarak tam anlamıyla ispatlanabilmiş değil. Asıl önemli olanın beslenme olduğundan emin olabilirsin. Yani halter yapmayıp da uzun saatler çalışıp kötü beslenen işçi çocuklarda da büyümenin olumsuz etkilendiği görülmüştür. İşin ilginç yanı halter gibi sporların ergenlik çağında yapıldığında kemik uçlarında oluşan stres sebebiyle büyümeyi teşvik ettiği, merkezi sinir sistemini uyardığı yönünde araştırmalar da yayınlanmaktadır. Güreş ve halter gibi branşlarda sporcuların müsabaka dönemlerinde kilo vermek amacıyla diyete girdiklerini biliyoruz. Belki de boylarının kısa kalmasına sebep olan şey ağırlık çalışması değil de iyi beslenememektir. Tüm bu bilgiler ışığında gerçekten ne yapılabilir? Yapılabilecek en doğru şey çocukluğumuzdan itibaren doğru beslenip iyi dinlenerek boyumuzun mümkün olduğunca uzamasını sağlamaktır. Bol miktarda protein, karbonhidrat ve yağ içeren diyet sayesinde elde edilen birikim birkaç kuşak sonrası için genlerimize etki edebilmekte. Egzersiz ve spor yapmak sağlıklı kalmanı ve güçlü olmanı sağlar. Ancak senin ne kadar uzun olacağını genlerin söyler. Yüzme, basketbol, bisiklet ve diğer birçok spor dalı seni daha güçlü, daha hızlı, Daha akıllı yapar. Ekip çalışması ve liderlik becerilerini geliştirmene yardımcı olur. Ancak seni daha uzun yapmazlar.